Merhaba arkadaşlar, benim adım Şeyma. Ee, daha öncesinden YouTube'da bir kanalım vardı fakat bunu kapattım. Neden kapattığım söz konusu olunca da e, pek aktif değildim. Aktif olmadığım için kanalı kapatmıştım. Tekrar dönüş yaptım. Bugün e, sizlerle <coughs> pardon kusura bakmayın, e, yeni Covid atlattığımızdan dolayı biraz öksürük kaldı. Umarım rahatsız olmazsınız. Bugün bir kitap alışverişi yapmıştım. Onlar geldi. Ee, yaklaşık on yedi gündür beklediğim bir kitap alışverişiydi bu. Beklediğim kitap alışverişi derken e, kitapların gelmesini bekledim. <clears throat> on yedi gün önce sipariş vermiştim kitap sepetinden ve kitaplarım daha yeni geldi. Ee, şöyle bir poşetin içindeydiler ve şöyle bir kutucuğa koymuşlardı. Neler aldım? Kitaplar hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Sadece çok duyduğum ve devamlı ertelediğim kitapları aldım. İlk olarak Kadının Fendi. Arka kapağında aşk ne kadar çok şey olabilirdi bunu anladım. Muhtemel aşk mı, ezeli düşman mı diye bir şey yazıyor. Postmodern dünyanın aynasından yerini yönünü bulmakta zorlanan genç bir adamla o adamın tek düze hayatına bir anda dahil olan kararlı bir genç kadının inişli çıkışlı ilişkisine odaklanıyormuş kitap. Tam benlik bir kitapmış. Tolstoy'un anılarını aldım, Maxim Gorki'nin yazdığı. Mine Söğüt Beş Sevim Apartmanı. Bu kitabı da muhtemelen herkes okumuştur. Kerem Işık'tan Iskalı Karnaval. Daha önce hiç duymadım. Sadece e, bu kitabı görüp acaba ne olabilir falan diye öykü kitabı da olunca merak edip aldım. Yine bir roman var, Nefaset, Nefaset Lokantası, Tuğba Doğan'ın. Bu kitabın adını duyduğumda gerçekten çok merak ettim. Hastalık Hastası Kiralık Katil. <clears throat> Amin Wolf'tan, e, muhtemelen yanlış telaffuz ediyorum, lütfen takılmayın. Uzaktan Aşk bir e, tiyatro kitabı diyebiliyorum ama evet, tiyatro kitabı muhtemelen. Bir de Orhan Veli'nin Nahit Hanım'a Mektuplar, yalnız seni arıyorum. İçinde Nahit Hanım'a mektuplar var. Bu kitabını aldım. Kitap sepetinden yaptığım bu alışverişten hiç memnun kalmadım kesinlikle. Kitapların elime e, geçmesi çok uzun sürdü. on yedi gün, siparişimin üzerinden on yedi gün geçti. Ve kargo benim kapıma da gelmedi. Ben gidip kargoyu aldım. Çünkü öncesinde ben Samsun'da yaşıyorum. Ömür Evlerine kargom gitti. Ki adresim tam, pardon, Vezirköprü'ye gitti. Çok özür diliyorum. Öncelikle Vezirköprü'ye gitti. Vezirköprü Ömür Evlerine, Ömür Evlerinden ilk adıma falan filan bayağı uğraştırdılar yani ve gidip kendim aldım kargodan. <clears throat> İlk aldığım kitaplar bu şekilde.
Ve daha öncesinde <clears throat> ben Sait Faik okumayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor kitaplarını okumak. Müthiş keyif alıyorum. Yani eğer bir reading slump'taysam beni kesinlikle Sait Faik kitapları kurtarabiliyor. E, Sait Faik kitaplarında da, pardon size <laughs> Küçük Prens'i göstererek Sait Faik'i anlatmam da ayrı bir olay. Çok özür diliyorum. Bunu bir kenara koyayım. Bunun hikayesini anlatacağım. <clears throat> Sait Faik kitaplarında şöyle bir problem var arkadaşlar. Sait Faik'in kitapları bütün eserler olarak ayrı bir dizi oluşturulmuş şekildeydi. Fakat şu anda modern Türk Edebiyatı klasiklerinin içerisine katılmış. Ve bundan dolayı da bilmiyorum herkes takılıyor mu ama şurada mesela sekiz yazıyor. Arkada da modern Türk Edebiyatı klasikleri sekiz diyor. <clears throat> Diğer kitaplarında herhangi bir numaralandırma yok. Yeni geçmiş zaten. Ben de ise sadece e, numarasız olanların bütün eserleri dizisi var, öyle söyleyeyim. Ben de bütün eserlerinden devam etmek istedim. Fakat kitapların hepsini henüz bulamadım. Birkaç tanesi bende vardı. Bunlara ek olarak şu an okuduğum için kütüphanemde kalmış. Yani kütüphanenin rafında. Ee, şimdi Sevişmek Vakti kitabını da almıştım. O şiir kitabı zaten. Onu okudum o rafımda. Ocak ayı okuduklarımın içinde göstereceğim. <clears throat> Ben bu kitapların e, modern klasiklere geçtiğini, modern Türk Edebiyatı klasiklerine geçtiğini Sait Faik Abasıyanık'ta Alemdağ'da Var Bir Yılan kitabını aldığımda fark ettim. O da şuradan. Niye böyle şeyler yapıyorlar anlamıyorum. Buna ek olarak onun peşine gittim. Endülüs Kitapevi var Samsun'da. Bayağı büyük bir kitapçı. Ee, oraya gittim. Oradan birkaç kitabını buldum, aldım. Daha sonrasında İş Bankası yayınlarına gittim. Oradan buldum, aldım falan filan. Buradaki İş Bankası yayınları da biraz küçük. Gerçi bilmiyorum normalde hep küçük mü oluyor yayın evinin kitapçısı ama duraklıyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Ee, biraz konuşmakta zorlanıyorum çünkü. Neyse, Havuzbaşı kitabını aldım. Bu diziyi tamamlamak için aldım bunları. Şahmerdan'ı aldım. Sarnıç kitabını aldım. Az Şekerli'yi aldım. Kumpanya'yı aldım. Ve İş Bankası yayınlarından çıkarken son anda, yani bunları kasaya koydum. Son anda kafamı çevirdim. Rafta Küçük Prens'i gördüm. Aslında ben Mutlu Prens olarak okudum bir anda. Ondan dolayı aldım. Küçük Prens çünkü bende başka yayınlardan da vardı. Fakat Küçük Prens'i iyi ki de almışım. Yani direkt alıp koydum kasaya falan. Aldıktan sonra fark ettim. Ee, Küçük Prens'i de iyi ki almışım. Daha önce Küçük Prens'i birçok yayın evinden okudum. Fakat en iyisi, en güzeli kesinlikle İş Bankası yayınlarıydı. Herkese de İş Bankası yayınlarından okumasını tavsiye ederim. Yani diğerlerinden okuduysanız da yine de İş Bankası'ndan tekrar okuyun derim. Aldığım kitaplar bu şekilde. Şöyle de göstereyim. <clears throat> Okuduğum kitapları e, kanalımda paylaşacağım. E, Ocak ayı okuduklarım hali hazırda bazı kitaplar var. Bunların içerisinden de oraya eklenecek. Ocak ayı okuduklarım videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.